Evet, Y K S süreci başladı. Bugün Y K S sürecinin ikinci günü. Biz bugün ailelere soruyoruz. Bakalım bu Y K S, bir yıllık Y K S süreci nasıl geçti? Ebeveynler için, çocuklar için nasıl geçti? Onu soruyoruz. Y K S süreci başladı. Hani öğrenciler şu an sınavda.
Evet.
Sizin için bu Y K S süreci bir, sen-, bir yıllık dönem nasıl geçti ebeveynler için?
Yani benden çok kızım tabii çok e, emek verdi ama şöyle onun da ne olursa olsun yanında olmak istedik. E, gecesiyle gündüzüyle hep dışarıdaydı. Evde yemek yiyemedi. E, hep onun e, bir özlemi var. Bir an önce biterse inşallah çocuğumuza kavuşacağız.
Evet.
<laughs> Ruhen yanımızdaydı ama e, fiziki olarak yoktu yani.
Peki, peki aktivite olarak sadece ders çalışma üzerine miydi? Hani bunun dışında bir hobi, bir sosyal medyayla arası nasıldı?
Sosyal medyası var tabii tabii. Yani evet kullanıyordu, kullandı da.
Kullanıyor. Bu süreçte kullanmaya devam etti.
Aslında kapatacaktı ama e, onu istikrar sağlayamadı maalesef.
Peki bu konuda hani aileler şey yapar hani böyle mesela haz-, aynen bir bazı
Baskı yapamadım. Yani yapamadım derken şöyle yapmak istemedim. Yani sonuçta hayat onun hayatı. Çok fazla karışmak istemedim. Bu süreçte bir koç tuttuk. Koçumuz da da böyle e, iletişim halindeydik. Karışmamamızı istedi. Biz de karışmadık.
yani çocukların psikolojisi sizce bu dönemde çok değişkenlik gösteriyor mu?
İyi değildi. Değildi. İyi değildi.
Gerçekten.
<laughs> Duygusaldı, ağlıyordu. Ben ona destek oluyordum. İnşallah geçecek, bitecek. Güzel yerler olacak.
Bir yıllık Y K S hazırlanma süreci hem sizler için hem de sınava girenler için nasıl geçti?
Ee, Benim iki erkek kardeşim aynı anda sınava giriyorlar. Girdiler şimdi içerideler zaten. Ee, erkek olunca daha da zor zaten. Odalarına kapandılar, hiç sosyal bir aktiviteleri olmadı. Yani haftada bir kez sadece dışarı izinleri vardı. Onun haricinde sürekli bir çalışma, dershane, okul, dershane, okul. Bir de bu sene okula gitme zorunluluğu vardı. Açığa almadık, kendilerini alamadık daha doğrusu. Zorluydu. Bayağı zorluydu.
Peki bu dönem içerisinde, e, hani kitap okuma süreçleri var mıydı yoksa hani sosyal medya ile araları nasıldı?
Kitap şöyle, sosyal medyalarını kapattılar zaten bu süre zarfında ama P U B G oyunumuz var. <laughs> Baş belası. Onunla haftada bir kez oynama şansları vardı. Onun haricinde hiçbir aktiviteleri de yoktu. Yani bir kez dışarı çıkma, P U B G bir kez oynama, onun haricinde bir aktiviteleri yoktu.
Y K S süreci nasıl başladı? Hani siz kimin için geldiniz ilk önce buraya onu?
Ben eşim için geldim. E, Y K S sürecimiz şöyle başladı. E, ilk önce eşim ilkokul mezunuydu. E, kızım ortaokula başladığında açık öğretimden ortaokulu bitirdi. Ondan önce liseyi de bitireceğim dedi. Sonra dedik liseyi de bitir. Liseyi de bitirdi bu süreçte. E, sonrasında ben dedim ya e, hayatında hani otuz sekiz otuz dokuz yaşına geldim. Bir üniversite sınavına gir, bir gör, ortamı yaşa. İşte önce yok falan dedi, ne yapacağım dedi. Sonra dedim ya yaparsın hani en azından bir gir dene. Böyle başladı. İşte bir yıldır ufak tefek böyle kitap okumalar falan e, geçiştirdik. Şimdi de sınavda ben de onu bekliyorum işte.
Y K S sürecinde hem ebeveyn olarak sizlerin hem de öğrencilerin hani bu dönem nasıl geçti? Bir yıllık dönem.
Evet.
Aynen kızım girdi benim işte. Bayağı bir yoğun geçti. Tabii onunla beraber sen de bazı şeyler fedakarlık yapmak zorunda kalıyorsun. Onunla beraber heyecanlanıyorsun. Onlardan önce ben sabah falan ondan erkenden daha kalktım. Heyecan basıyor. İşte bayağı bir süreç, zor bir süreç geçti kızım için. Geçen sene girmiştim, bu sene tek mezuna kaldım. İkinci sene öyle. Bu sene bayağı bir emek verdi. İnşallah Rabbim karşılığını bütün girenlerle beraber emeklerin karşılığını alırlar inşallah.
Peki bu dönemde e, hazırlıklar nasıldı?
O kadar.
Hani böyle dershaneye gittik ya da sosyal medyayla arası nasıldı? Hani kitap okuma süreci var mıydı? Aktivitesi var mıydı? Sadece ders çalışmayla mı ilgili?
Yok, bayağı bu sene çok derse daha çok yoğunlaştı. Dershaneye de gitmedi, kütüphaneye gitti sürekli. Evde kaldı bazen, evde çalıştı. Sürekli çok yoğun çalıştı bu sene.
Yani sizin için de stresliydi.
Aynen, <laughs> aynen öyle. Hani bir şey yaptıramıyordum ben hani dersine odaklansın. Bayağı bir dağınıktı da <laughs> öyle olunca da sesimi çıkartamıyordum.
<laughs> İnsan gene kıyamıyor evladı olunca ve hayat onun hayatı söz konusu olunca insan anne olarak fedakarlık yapıyor.
<laughs> Aynen, aynen. Sesi. Evet, aynen, aynen öyle. Aynen öyle. Şükür elhamdülillah.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah bakın.
Yani inşallah Allah bu emeklerinizin bo- karşılığını boşa çıkarmaz yani.
Amin, amin, amin. İnşallah bütün giren evlatlarımıza inşallah.
Peki baba olarak sizlerin nasıl geçti bu dönemi?
E tabii e, çocuk bu sene e, bayağı bir yoğun sıkıntı, stres içinde ama tabii inşallah Allah e, bütün girenlerin çocukların isteğine göre versin. Herkese kolaylık versin. E tabii e, dönüş zor oluyor. Çocuk bir stres içerisinde oluyor. Ha şimdi bu ikinci sene olunca ilk seneye göre biraz daha deyimli olduğu için e, ister istemez o yapmasa da yani belli ediyordu. Tabii çok şeyler görmüyorsun. Hoş görüyorsun. Mecbur öyle olacak çocuğun için. İşte bekliyoruz. O dershanede gitmedi, şeyde gitti bu sene. E, istemedi de kendisi. Bayağı bir kütüphaneye günlük bayağı bir yoğundu yani. Bayağı bir emek verdi yani, buna inanıyorum. E, sabah da olsun, geceler olsun. Yani biz
Ortalama ders çalışma süresi ne kadardı sizce?
ya bayağı çok fazla yani öyle bir sosyal medyada efendime söyleyeyim şu bir boş zaman geçirmedi yani. Bunu bilincindeyim yani, biliyorum bunu, böyle boş zaman geçirmedi yani. Yani geçen sene olan boşluğu kapatmak için. Bir de biliyorsun bunlar pandemi olayından sonra birinci sınıftan sonra yer dönemiş oldu. Bayağı bir eksiklik oldu. Onu kapatmak için bayağı bir iki senedir iyi emek verdi. İnşallah hakkında güzel olan olsun herkesin içinde.
İnşallah. İnşallah.
Hayırlı olan olsun. Bunu istiyoruz yani. Şimdi onlar dershanede burada soru çözüyor. Biz de işte onlarla beraber onlardan fazla biz heyecan yapıyoruz. Tabii veliler olarak hep öyledir. İnşallah iyi olsun diyoruz yani herkesin de.